Merhaba arkadaşlar. Bugün size ilk defa bir kutu açılımı yapacağız. Ve bunu çok ihtiyacım olan bir fotoğraf makinesiyle yapıyoruz. Canon EOS 700D daha yeni aldık. Yanında hediye verdiler. Bir tane çantası, bir 16 GB SanDisk hafıza kartı ve temizleme fırçası verdiler. Şimdi ilk başta bir önce çantasını bakalım. Verdikleri çanta ne kadar güzel. Evet, çantanın içinden bir tane standart buradan açalım. Standart bir kayış, güzel, kaliteli duruyor. İçerisinde koruma pedleri var. Yani herhangi bir sıkıntı olmasın diye sanırım koruma pedleri var. Burayı açtığımızda burada da herhalde aparatlarını koyacağımız gözü var. Başka da evet, şunu yırtalım artık. Bu Canon'un orijinal çantası ve burada da bir şey var ama ne bilmiyorum. Evet, burada da bir açılma şeyi var sanırım. Çantası orijinal Canon. Yani öyle uyduruk bir çanta vermemişler. Gerçekten kaliteli bir şeye benziyor. Bunu geçelim. Bir adet temizleme fırçası var. Temizleme fırçasına da bakalım ne işe yarıyor tam olarak bilmiyorum ama burada evet, fırçası böyle çıkıyor. Burada da bir şey var ama ha, bu da fısfısı. Evet, içinde fıs fıs sıkıp böyle yapıyorsunuz. Bunu da buraya atalım. Bir adet normal ultra diyor, yani herhalde çok hızlı bir SanDisk. Bakalım kaç, 300x diyor. 48 MB. 48 MB bölü saniyede second diyor. Yani ortalama bir şey. Bunu da şimdi açacağız. İçine koyacağız. Ve şimdi kutunun açılışına başlıyoruz. <clears throat> Evet, açabilirsek kutuyu bozmadan. Evet. İçerisinden bir el kitapçığı ve CD'si çıktı. Bunu şuradan açalım.
Evet. Bir adet Canon'un CD'si. Herhalde bunu bilgisayara kuruyoruz. Bir adet işte seri numarası falan yazan şey ve bir tane daha bayağı bir böyle roman gibi okunacak, kaç sayfaymış. Yani harbiden romana benziyor. 360 <laughs> sayfalık bir okuma kitabı var ve burada Canon Akademi eğitimine katıl diyor. Burada herhalde internetten akademi yani fotoğrafçılık kursu almak için bir şey vermişler. Ve şimdi yavaş yavaş evet fotoğrafımızı fotoğraf makinemize doğru çıkarıyoruz. Bir adet uzatma kablosu, gördüğünüz gibi normal bir fiş. Bir adet Canon'un yine orijinal herhalde. Bu da şeyi askılı, açmaya gerek yok. <clears throat> Sesim biraz kısık gözüküyor. Kızılay'da tabi bir buçuk saatlik yolculuktan sonra bir adet batarya Canon'un yine. Tabi hepsi Canon olacak. Orijinal aldığımız için. Evet. Şimdi bu lensin bir özelliği var. Burada yazıyor. 1855 STM. Yani bu özellikle ben bu lensi aldım. Çünkü kamerada çekeceğimi söylediğim için bu 1855 STM lensler arkadaşlar. Ufak bir bilgi vereyim. Bu yakınlaştırıp uzatırken hani zız zız diye sesler çıkartıyor. Bu onu çıkartmaması içinmiş. Hani özellikli bir lens. Fiyat biraz fark ediyor ama hani siz de video çekimini düşünüyorsanız veya hani ses çıkmasını, görüntü çekerken özellikle ses çıkmasını istemiyorsanız sanırım özelliği STM olması gerekiyor. Hani lensin bu 1855 boyutu oluyor. Biliyorsunuzdur. Yanında yazıyor. EFS 1855 milimetre bir lensimiz var. Bu da sanırım işinize yarar. Çünkü ses çıkmasını istemiyorsanız eğer video çekerken. Ve bir adet normal standart uzatma kablosu. Bundan bolca var bizde zaten. Bir adet şarj kiti. Şarj ediyorsunuz. Böyle Normal doldurup bunu 5 saat şarj etmemiz gerekiyormuş. Öyle dediler. Bunu da koyalım. Arkadaşlar bunları kutusuna tekrar koyuyorum. Hani birazdan açacağım ama kutu açılımı yapıyoruz. Şu an incelemesini yapmıyoruz. İncelemesini sonraki zamanlarda biraz kamerayı öğrendikten sonra yapabiliriz. Ve gelelim ana makineye. Çok merak ettim. Canon'un 700D makinası. Gördüğünüz gibi gayet hani hoş, böyle biraz şeyli duruyor. Bakın bu dokunmatik ekran, hani normal ekran değil arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dokunmatik ekran, hani şöyle yaptığımızda gayet korumalıklı. Buraya sanırım bu nasıl açılıyor? Evet, böyle yaptığımızda hani bir body, normal standart bir body'miz var. Bunu da şimdi ben birazdan açacağım ama tabi dediğim gibi size sadece biraz kamerayı tanıtayım. Burada yanlarında kulp asmalıkları var. Buradan bakalım. Buraya hafıza kartını takacağız. Benim özellikle aldığım, yani sebeplerden dolayı aldığım şey arkadaşlar burası. Mikrofon özelliği var. Yani harici mikrofonu var buradan. Buradan HDMI kablosu ve <clears throat> şarj kablosu var. Benim en çok, yani bir iki haftalık falan araştırmalarım sonucunda en çok fiyat ve performans olarak Canon 700D benim hoşuma gitti. Tabii sizin tercihiniz farklı olabilir. Hani gayet hoş, çok kaba değil. Hani işinizi görecek bir makina. Dokunmatik ekran olması, otomatik fokus, yani mesela elinizi hareket ettirdiğinizde elinize hareket sırasında, esnasında odaklanıyor. Burada bir hani durdurup şey yapma, ilerletme özelliği ve bir mikrofon özelliği var. Buraya bir flash takıyorsunuz. Bunun herhalde kendi orijinal flaşı burada var ama isterseniz buraya hem ışık hem flash dahili değil harici olarak takıyorsunuz. Ve dediğim gibi hani çok fazla bir tuşu yok. Hani çünkü dokunmatik ekran üzerinden yaptığınız için çok fazla bir şey yok. Kutu açılımımız bu kadar arkadaşlar. Şimdi kamerayı deneyeceğiz ama bunu tabii ben size şimdi gösteremiyorum çünkü hani çok bilmiyorum kameranın özelliklerini vesaire. Yine de kameramız hayırlı olsun. İnşallah beğenirsiniz. Yani kamerada çektiğimiz artık biraz sokak röportajı tarzında Videolar çekmeyi düşünüyorum. Bir de mikrofona ihtiyacım var. Onu da temin edeceğim. Kameramızın aparatlarını şöyle son kez koyalım. Aslında fiyat performans olarak çok iyi. Çünkü ben biraz daha düşük fiyata aldım. Yanında aksesuarlar vesaire gördüğünüz gibi bayağı bir işimi görür yani artık acemi olduğumuz için başlangıç makinesi olarak şöyle hepsini gösterelim. Verdikleri şeyler firmanın hepsi, yani özellikle Kızılay'dan gidip aldım. Hani internetten falan almadım. <clears throat> Verdikleri şeylerin hepsi orijinal, hepsi Canon. Özellikle çantası çok hoşuma gitti. Hani darbeye vesaire dayanıklı. Bakın burada hani düştüğünde koruyacak şekilde darbeye dayanıklı bir çanta. Yanlarında zaten koruma pedleri var. Hani sağa sola çarptığınızda, ki burada boşluklar var herhalde lensi falan koymak için boşluklar var. Ama yine de Canon Nikon arasında kaldım. Canon'u tercih ettik. Tekrar hepimize hayırlı olsun. İnşallah size güzel videolar çekeriz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenirseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Canon 700D tekrar hayırlı olsun.